Geçtiğimiz günlerde yüzde yirmi beşlik bir zam geldi. Neye mi? Tabii ki de elektriğe. Peki Diyarbakır'daki vatandaşlar bu konu hakkında neler söyledi?
Şeye zam geldi, elektrik tek değil ki.
Siz de dükkan sahibisiniz sanırım ya da kiracı mısınız?
Biz kiracıyız. Yani
Elektrik faturaları ne kadar geliyor?
yani şu an yine mesela zam olmuş, yine zam oluyor.
Abi bu zamlar normaldir. Yani zam her ay başı zam geliyor.
Artık normal olmuş.
Yani normal, biz alıştık artık zamlara. Biz
Allah ne düşün abi? Devlet ne yapıyorsa yapsın abi, ne yapalım? Desek yapma da yapacaklar, desek yap da yapacaklar.
yüzde yirmi beş zam geldi. Bu konu hakkında neler düşünüyorsun?
Zaten daha ödeyemiyoruz ki. Hani emekli ne neyle ödesin? Aldığımız üç beş kuruştur, elektrik, doğalgazdır, sudur, tamam bitiyor.
Dün de bir yüzde yirmi beş zam geldi.
O işinde kimse içinde çıkamaz. Hani yüzde yirmi beş millete ne veriyor? Yalnız bu elektriğe, doğalgaz, ya su.
Elektriğe yüzde yirmi beş zam geldi.
Alışmışız.
Alışmışsın.
He, alışmışız. Ne diyebilirim ki ben? Bir şey diyemem ki ben. Teşekkür ediyorum.
E valla zorla yapıyorlar, ne yapalım? Zorla milletten alıyorlar ha.
Siz ödeyebiliyor musunuz?
Nerede ödüyoruz mu? Zordur yani ha. Zorbalıktır, odur yani.
E ne yapayım? Kazam geli geli.
Ne düşünüyorsun?
Düşünüyor ama işmiş falan yoktur. Öyle zam geli.
Ee, bizi öldürdüler, daha ne düşüneyim? Biz şu an ölmüş adamlarız.
Allah rahmet eylesin.
<laughs> Valla daha Fatiha. Bizim hele gibi emekliler. Bir su fatura biliyorsun ne kadar geldi? sekiz yüz benim. Sadece su fatura, evet. Sözde emeklilerin e, su faturaları bedava olacaktı. Valla bunu düzelseler iyi olur. Yoksa halimiz perişan.
Zam geldi. Bu konu hakkında neler düşünüyorsun?
Biz alıştık da yani olmayan ne yapsın? Ee, şimdi belki bugün bizim ödeme imkanımız var ama olmayan fakir fukara gerçekten zordur. Ama olmaması gereken bir şeydi, oldu.